İlk önce bir
Genel değerlendirmeyle başlayalım. Şimdi şunu söyleyebilirim e, açık bir şekilde. Biz burada bu sezonun en kritik galibiyetini aldık. Şöyle bir hava oluşmuştu. Üzerimizde çok hissetmemeye çalıştık ama maalesef bu olumsuz havanın oluştuğunu maçın önünde de söylemiştim. Şimdi biz yirmi üç maç oynadık, iki mağlubiyet aldık. Son dört maçta iki mağlubiyet alınca işler biraz farklı noktalara gitti. Biz buna biz buna inanıyorduk ve içeride biz buna hakimdik. Neye hakimdik? Bu işin içinden bu oyuncu grubuyla, bu karakterli oyuncularla çıka- çıkacağımıza inanıyorduk. Ve bugün de bizim düşündüğümüz, bizim öngördüğümüz şekilde oldu. Maçla ilgili şunları söyleyebilirim. Aslında çok öngördüğümüz gibi gitmedi maç. Şöyle söyleyeyim. Çok oyun gücünün bir tarafa pozitif olarak yansıyacağı bir oyun beklemiyorduk açıkçası. Fakat biz bunu maçın başla, başlamasından on dakika sonra ciddi anlamda hissettirmeye başladık. İlk yarı çok pozisyonumuz var. Direkten dönen toplarımız var. Bu oyun gücünü rakibe hissettirdik. Ama gol kaydına muvaffak olamadık. İkinci yarı yine oyunun hakimi olan taraf bizdik. bir sıfıra getirdik oyunu. Daha sonra on kişi kaldıktan sonra ki bizim bu anlamda burayı değiştirmemiz lazım. Yani iki hafta dokuz kişi, bu hafta burada on kişi ki dokuz kişi kaldığımız maçlarda da oyun gücünü rakibe hissettirmemize rağmen bir puanla ayrılmıştık iki maçtan. Burada on kişi kaldıktan sonra evet rakibe pozisyon verdik mi? Verdik. Onların da direkten dönen topları var. Düşündüğüm yer şurası aslında. Bu gibi oyunlarda bu kadar bu saha ve zemine rağmen oyun gücünü rakibe hissettiriyorsan iki sıfırı daha çabuk bulacaksın. Biz burada bir problem yaşadık ama devamında savunma ve hücum prensiplerini doğru uygulayarak maçı kazanmasını bildik. Ha, biz bunu ön, şu anlamda öngörüyorduk. Bu oyuncularla biz bu işi yapacağımızı, bunların bu maçı bu şekilde oynayacağını öngörüyorduk. Şunu açık bir şekilde söylemek istiyorum. Sakin kalmak, sakin kalalım, sakin olalımla olmaz.
Bu iş söylemlerle olmaz. Bu işi tutum ve davranışlarımıza ser-, yansıtmak zorundayız. Bu oyuncular bu işi buraya kadar getirdiler. Bundan sonra da Allah'ın izniyle sonunu görürüz. Şu andan itibaren Tuzlaspor maçı bizim için bitmiştir. Bunun, bu galibiyetinin şu an biz bitirdik. Biz yapacağımız iş Balıkesir maçına odaklanacağız. üç puan üç puan gideceğiz. İyi konsantre olup Allah'ın izniyle bu işin sonunu görmek istiyoruz. Şöyle söyleyebilirim. Burada içerideki oyuncuların çoğu şampiyonluk yaşamış oyuncular. Özgüvenli oyuncular. Evet, bizim hatalarımız oldu bir iki kartta. Ama olmayanlar da oldu. Biz bunu böyle olmaması için biz elimizden geleni yapacağız. Oyuncu grubu daha fazla dikkat edecek. Bundan sonra Allah'ın izniyle on bir on bir maçları tamamlayacağız.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.